Efendim, köpekler dostumuz, onlara sahip çıkmak hepimizin görevi tabii. Ancak onları sahiplenenlerin de çok önemli sorumlulukları yok mu? 5 yaşındaki Alaz'a saldırıp yüzüne 300 dikiş atılmasına neden olan köpeğin sahibi işte tam da bu bahsettiğim o sorumluluğu yerine getiremedi.
Kaç yaşındasın?
Kulağında en büyük hasar var. 300 dikişe yakın atıldı.
Komşusunun köpeği dehşeti yaşattı. Kulağı kopmak üzereydi. Alaz İkra'ya 300 dikiş atıldı.
Canımdan can gitti. O 4 saat bana 40 yıl gibi geçti.
Akçakoca'da yaşayan 5 yaşındaki Alaz İkra İlhande evinin önünde oyun oynuyordu. O sırada komşularının Danua cinsi köpeği sahibinin elinden kurtulup küçük çocuğun üzerine atladı.
Kızımın 5 dakika dışarı çıkmasıyla birlikte komşumuzun köpeği diyelim, yasaklı bir köpek. Sahibinin elinden kaçarak direkt saldırıyor ona.
Saldırgan köpeğin elinden Alaz İkra'yı komşular güçlükle kurtardı. Ama küçük çocuk kanlar içindeydi. Köpeğin ısırıklarıyla az kalsın kulağı kopacaktı. Hemen hastaneye yetiştirildi.
4 saat bir müdahaleyle plastik cerrahinde operasyonu gerçekleştirdiler.
Kulağına 300 dikiş atılan Alaz İkra'nın durumu neyse ki iyiye gidiyor ama kulağında hasar kalabilir.
Karşı taraftan şikayetçiyim çünkü bu benim başıma geldi. Önceden de yaşanmış olaylar var. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.